Veda hazırlığı. Yeni nesil bankalar son yıllardaki yükselişini sürdürüyor. Geleneksel bankalara alternatif olarak çıkan dijital bankalar değerlemelerini ciddi oranda arttırdılar. Challenger Bank olarak da bilinen bu tür bankalar müşterilerine daha hızlı ve daha az maliyet çözümleri sunan yeni nesil bankalar. Brezilya merkezli Nubank 10 milyonu kendi ülkesinde olmak üzere 20 milyondan fazla müşteriye hizmet veriyor. 2013 yılında kurulan Amerika merkezli yeni nesil banka Chime, 2020'nin başında 8 milyon hesap barajını geçtiğini açıkladı. Son zamanlarda kripto para birimlerine yönelik verdiği destekle ön plana çıkan Revolut, 2015 yılında kurulmasından bu yana hızla büyümeye devam ediyor. Social Finance olarak da bilinen fintech şirketi SoFi, öğrenci kredileri, mortgage, kişisel krediler ve yatırım hizmetleriyle ön plana çıkan yeni nesil bir banka. SoFi geçtiğimiz Nisan ayında ödeme firması Galileo'yu 1.2 milyar dolara satın alarak rekor bir anlaşmaya imza attı. N26 Bank, Almanya merkezli yeni nesil banka 2019 yılında Amerika'ya açılarak müşteri tabanını genişletmişti. OAK Nordbank, küçük ve orta ölçekli işletmeler için işletme ve emlak kredisi sağlayıcısı. OAK Nord, geçtiğimiz yıl gerçek zamanlı ödemeler ve acente bankacılığı sağlamak için Clearbank ile ortaklığa girmişti. OAK Nordbank 2020'de Avrupa'nın en hızlı büyüyen şirketi unvanını aldı. Monzo Bank, Revolut ile olan rekabetiyle sık sık gündeme geliyor. Monzo, Avrupa merkezli olup ABD'de genişlemek isteyen bir başka yeni nesil banka. Son dönemlerde Monzo, pandemi nedeniyle işten çıkarmalar ve gelir elde etme yolları aramasıyla gündeme geldi. 2017 yılında mobil bankacılık hizmetlerini sunmaya başlayan Upgrade, kredi odaklı bir fintech girişimi olan banka bünyesine yeni hizmetler ve dijital bankacılık araçları katarak güçlenmek istiyor. İnsanlar için bankacılık mottosuyla hizmet veren yeni nesil banka Dev, dijitalin gücü ve çevikliğinden yararlanarak hızla büyümek isteyen fintech şirketlerinden biri. Dev, finansal yönetim uygulamasını kullanan 4 milyon müşterisi olduğunu açıkladı. Kişisel finans yönetimi uygulaması adıyla hizmet veren Arjantin merkezli yeni nesil banka Ualá, 2017'de kurulmuş ve Mastercard gibi ödeme devleriyle yaptığı anlaşmalar sayesinde hızla büyüdü. SoftBank ve Tencent'in dikkatini çeken şirket son zamanlarda işlem hacmini genişletti. 2020 yılı Ağustos ayında en değerli 10 yeni nesil bankanın değeri 36 milyar 950 milyon dolar olarak açıklandı. Dijitalleşmenin lokomotifi olma yolunda ilerleyen finans sektörünü diğer sektörler de takip ediyor.
Covid-19 koronavirüs nedeniyle telesağlık konusu gündeme geldi. Dijitalleşme ve Z kuşağının gelecek iş hayatındaki yeri sorgulanmaya başladı. Yetenek yönetiminin önemi ve dünyada büyük yetenek açığının olduğu anlaşıldı. Salgınla birlikte uzaktan çalışma yöntemiyle tüm üretim şekli dijitalleşmenin etkisiyle değişti. Pandemi döneminde uzaktan çalışma ile daha fazla verim alındığı görüldü. Yapay zekanın iş verimliliğini olumlu etkilediği tespit edildi. Online gerçekleştirilen toplantılar çalışanların işini kolaylaştırdı. Z kuşağı bir önceki nesillere göre bilgiye erişimde sorun yaşamadığı için sahip olma ve kaybetme korkusu hissetmedi. Alanında bilinçli çalışanlar bulundukları yerden farklı ülkelerde projeler gerçekleştirir oldu. Dijitalleşme kişilerin, kurum ve kuruluşların iş yapış şekilleriyle birlikte hayal güçlerini de değiştirdi. Teknoloji ve dijitalleşmeyle doğan Z kuşağının iş hayatına katılmasıyla birlikte eski çalışma ortamına devam edilemeyeceği artık tartışılmıyor. Teknoloji kullanımı arttıkça siber saldırıların da artışı sigorta sektörünü dijital dünyanın içine dahil ediyor. Ekolojik kalkınma pandemi döneminde dijitalleşme ile bir bütün olarak şirketler, kurum ve kuruluşlar özellikle bireyler tarafından bağımlılık derecesinde hayatımızda yerini almıştır. Yeni dünya düzeni klasik anlayışların tarih sayfalarında yerini almasını zorlamakta. İçinde bulunduğumuz sıkıntılı günlerde nostaljik şarkıların dijital ortamlarda dinleniyor olması klasik düzene veda hazırlığı olmalı.